Merhabalar. Artık yavaş yavaş veri tabanı taraflarına girme vaktimiz geldi. In memory'de kullanıyorduk. Biz buradaki verilerimizi memory üzerinde tutuyorduk. Şimdi ise Entity Framework Core ile artık bir veri tabanına bağlanma, bir veri tabanı üzerinde veri tabanı oluşturma işlemlerimize burada erkenden başlayalım arkadaşlar. Burada Code First mantığını kullanacağız. Burada iki farklı yaklaşım vardı. Eğer kanalımdaki videoları kontrol ederseniz Entity Framework ile ilgili bazı videolarım vardı. Yine bunları da inceleyebilirsiniz daha detaylı bilgi için. Burada biz yine Code First mantığıyla ilerleyeceğiz. İlgili videoyu da yukarıda sizinle paylaşacağım. Oradan da detayları inceleyebilirsiniz. Burada ben yine ne yapacağım? Bunu bir veri tabanına aktaracağım. Veri tabanım şurada lokal I P'min bulunduğu yerde yer alacak. Burada herhangi bir veri tabanım şu an henüz yok. Peki bunun için nelere ihtiyacımız var? Bunun için veri tabanında Entity Framework Core tamam. Ee, bunun dışında bir de Entity Framework e, Core tarafında bazı provider'lara ihtiyacımız var. Mesela S Q L kullanacaksam use S Q L demem lazım burada. Artık use S Q L Server demem lazım. Ee, bunun gibi yapılandırmaları burada söyleyeceğim arkadaşlar. Ya da bunu söylemesem de e, buradaki işlemlerimi yapmam için başka bir yerlerde kullanabilirim. E, aslında olması gereken Web A P I dersleri isimli katmanımızın içerisinde şurada bir Development Settings'i içerisinde bu verilerimizi tutmamız olma, olması gereken bu. Çünkü zaman zaman bunları değiştirebiliyoruz. Örneğin biz şu an development ortamındayız ama production'a çıktığımızda, yani bir ürünü yayınladığımızda e, veri tabanı bağlantımız da değişecektir. Connection string'imiz değişecektir. Connection string'imiz değiştiği için, değişeceği için bunları farklı app settings'ler içerisinde tutmamız e, gerekir. Ben de isterseniz şurada e, bir connection string oluşturayım. Connection string diyorum. Kendisi hazır bir tane yapış, yapıyor arkadaşlar. Default connection string dedim.
Bu ara şu yazsın kendisi. Çok önemli değil. Bunu değiştireceğim ben zaten. Ee, şunu isterseniz artık şey yapabilirim. Video dörttü. Video beş adında bir tane branch oluşturabilirim. Video beş diyorum. Şu an bile değiştirmem mümkün. Bana diyor ki buna checkout all diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık branch beşte yer alıyorum. Yani video beş isimli branch'te yer alıyorum. Değişikliğim de burada olacak. Böylece kodları oradan rahatlıkla görebileceksiniz. Video beşte neler yaptığımızı GitHub'da, özellikle GitHub'da görebileceksiniz arkadaşlar. Peki server'ımı yazıyorum. yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır nokta kırk üç diyorum. Aynı şurada yazdığım gibi buraya giriş yaparken yazdığım yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır kırk üçü burada da bilgilerine gireceğim. Database'imizin adı L M S D B diyelim buna isterseniz. Learning Management System D B diyelim. Trusted Connection olmasın. Ben e, Trusted Connection'ı Windows Authentication için kullanıyoruz. E, Windows Authentication yapmayacağım burada. User I D S A, password'ümüzde password bir. Ayrıca nokta net yedi Core ile birlikte gelen, nokta net yedi ile birlikte gelen bir özelliğimiz daha var. Trust Server Certificate True dediğimiz bir özelliğimiz daha var. Bunu eklememiz lazım, yoksa kabul etmeyecektir. Şimdi burada development ortamımız bu şekilde burada, burada yer alıyor. Biz peki ne yapacağız? Biz gideceğiz artık Web A P I katmanımızın middleware tarafında e, buradaki arkadaşımızın yapılandırmasını yapacağız. Diyeceğiz ki e, use S Q L diyeceğim. Orada diyeceğim aslında Web A P I katmanımızın şurada program C S içerisinde, yani middleware katmanında use S Q L diyerek yapılandırmamı yapacağım arkadaşlar. Peki yapalım. D B connection'ımı buraya yerleştireceğim aslında. Ee, yine builder, şurada isterseniz D B config diyelim. Yazalım. Builder services, pardon, Copilot'ta yazınca hızlıca add D B context diyorum. Bakın context'imi burada belirtiyorum. Artık şurada ne diyeceğim? Context'imin adı neyse bakın şurada e, L M S D B context diyeceğim. Şunu yorum satırı haline getiriyorum. Artık bunu kullanmayacağım çünkü in memory kullanmayacağım.
Bir de buraya bir şey eklemem lazım. Onu da ona da geleceğim. Şurayı bir bitirelim. Ee, L M S D B context dedim. Bakın using'lere de ekledi. Using'lerimizi ekledi. Bunu unutmayalım. Sonrasında option'larımı yazmaya başlayacağım arkadaşlar. Şurada options'larımıza şunu diyeceğim. Use, bakın yine memory database'imi buradan da yönetebilirdim. Ama bunu tercih etmiyorum. Artık normal bir veri tabanına buradan geçiş yapacağım. Use S Q L Server dediğim yerde artık şöyle bir tab tuşuyla connection string'imi buradan gitsin alsın diyorum. Dediğim yerde artık bir provider'a ihtiyacım var. Bu bir provider'ımızdır. Entity Framework Core ile birlikte e, gelmiyor. Bunu ekstradan eklememiz lazım. En nihayetinde e, MySQL'de kullanabilirim. Oracle'da kullanabilirim. Farklı veri tabanlar PostgreSQL'de kullanabilirim. Onların her birinin provider'ı farklı. Use S Q L Server dediğimiz şey M S S Q L Server'ın ta kendisi. O yüzden şurada artık bu projeye birkaç şey eklemem lazım. Hatta data katmanına ekleyelim. Şimdi data katmanına sağ tıkladım. Manage NuGet Packages diyeceğim. Buradan birkaç tane şeyi ekleyeceğim arkadaşlar. Mesela Microsoft Entity Framework Core in Memo'yu eklemiştim daha önce. Şöyle bir gelsin Entity Framework Core'un bölümleri bir gelsin. sekiz çıkınca artık sekizi update etmemi söylüyor. O da bugün çıktı arkadaşlar. Design'e ekleyeceğim. Install diyorum. Design bize aslında e, yazdığımız kodların e, şey tarafında, S Q L Server tarafında e, işletilmesini sağlıyor. S Q L Server bizim provider'ımız. Bakın burada ne diyor? Microsoft S Q L Server, yaklaştırıp göstereyim. Microsoft S Q L Server Database Provider for Entity Framework Core. Yani S Q L Server için bir provider oluşturuyor aslında. Install dedim. I accept dedim. Bir de Tools'a ihtiyacım var. Migration'larımı falan yazacağım. Bu ara kuramıyorum. Neden? Çünkü sekiz versiyonunu kurmaya çalıştığım için. Şuradan yedi versiyonu seçelim. Install edelim. Kurulanların yanında yeşil bir tik işareti çıkması gerekiyor aslında. yedi sıfır on üç yüklüymüş bende. yedi sıfır on üç versiyonunu şuradan seçip kuracağım arkadaşlar. Install dedim. Artık buna I accept diyorum. Bakın yeşil oldu artık. Bunlara da dikkat edelim. Şurasının yeşil olması önemli arkadaşlar.
Yine bir kontrol ederiz. Yine installed sekmesinde görüyor olmanız lazım. Bakın, design, core, her ikisi de var. Design core, S Q L Server Provider'ımıza ihtiyacımız var. yedi sıfır on üç install diyorum. I accept diyorum. Kendisi kuruyor. Yine tools'umuzu kurmaya ihtiyacımız var. Bu da kodlarımızı işletebilmemiz açısından scaffolding kodları olsun e, ya da migration kodları olsun, bunları işletebilmemiz açısından gerekli arkadaşlar. Install sekmesine gidip bir kontrol edelim. Core'umuz var, design var, S Q L Server var, tools var. Güzel. Hepsi yedi sıfır on üç versiyonunda. Şimdi artık şunu import edebilirim arkadaşlar. <coughs> Bakın, using'lerimize ekledi. S Q L Server olarak eklemiyor. Bilginiz olsun. Entity Framework Core olarak ekliyor arkadaşlar. Şu isme de dikkat edelim. Gidip aslında builder nokta configuration get connection string demek. Gidip buradan connection stringlerimden default connection string'i, default connection string, bakın aynı değil. Bunları yazalım. Copilot bazen böyle sıkıntılar çıkarabiliyor. Hani bize yardımcı olsa da aslında e, bizim yazdığımızı tamamen bilemeyebiliyor. O yüzden en garantisi buradan kopyalayıp buraya yapıştırmaktır. Yanlış olursa bulamayacaktır. Problemler çıkaracaktır. Güzel. Şimdi şunları kapatalım. Elimizde user var. L M S D B context'imiz var. Bir de artık e, buradaki option'ları, yani kendisine buradan paslanacak olan bütün option'ları bizim D B context üst sınıfına bildirmemiz lazım. Biz bunları genelde constructor'larla yapıyoruz. Yapalım. Constructor yapalım bir tane. Şöyle diyeceğim. D B context options diyeceğim. Sonrasında e, context'imin ismini söyleyeceğim. L M S D B context diyeceğim. Buna da options diyeceğim. Yani kendisine gönderilen bu option'lar nereden gönderiliyor? Program C S içerisinden gönderiliyor. Şuradaki. Bunları sen bunu al, bunun base sınıfına pasla diyorum burada aslında. Demek istediğim bu arkadaşlar. Güzel, bunu demem yeterli. Artık veri tabanına ekleme işlemini yapmaya başlayacağım. Veri tabanına ekleyebilmem için öncelikle bir migration oluşturmam lazım. Migration oluşturduktan sonra da veri tabanına update database diyeceğim. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Package Manager konsolumu açıyorum. Sizinki de burada aşağıda değilse şuradan Tools'tan NuGet Package Manager, Package Manager Console diyerek bu konsolu açabilirsiniz. Şurada default projemiz var. Default projemiz, biz data içerisinde çalışacağımız için L M S nokta data'yı seçtim.
Hemen ardından da add migration, tab tuşuna bassam gelir bakın. Add yazdım. Tireye tıkladım. Bakın bana bir tane IntelliSense penceresi açar gibi e, Package Manager Console bu şekilde bir pencere açıyor. E, bu aslında kodları unutursak hatırlayalım diye bize yardımcı oluyor. Şuna init diyelim. Mesela initial. Buna herhangi bir isim verebiliyorum. Yeni bir tane migration oluşturacağım. Bakalım oluşturuyor mu? Bir bakalım. Migration'ların yaptığı şey aslında bize bir kod oluşturuyor arkadaşlar. Bize bir kod oluşturuyor. Oluşturduğu şey de e, şu projeyi bir build edelim. Şurada controller'da çünkü çağırırken sıkıntı çıkarıyor. Bakın burada bu arkadaşımız sıkıntı çıkarıyor. Şöyle bir Ctrl K C diyelim. Yorum haline getirelim. Komple solution'da bu şekilde bir build edelim. Build succeeded olsun. Sonrasında tekrardan Package Manager konsolumu çağırdım. Bakın build etmesi lazım, yoksa fail edecek. Build etmezse fail olacak. Add migration dedim. Ne diyor? A S P nokta net Web A P I dersleri doesn't e, reference entity for core design dedi. Tamam, onu kopyaladım. Buranın da design'a ihtiyacı varmış. En nihayetinde gidecek oradan ve A P I katmanımızdan şuradaki verileri çekecek arkadaşlar. O yüzden ona ihtiyacı var. Peki, istediği şeyi kendisine verelim. Sağ tıkladım. Dependencies'e Manage NuGet Package dedim. Browse diyorum. Kopyaladığımı buraya yapıştırdım. Elinizde de yazabilirsiniz. Yine yedi sıfır on üç versiyonuna ihtiyacımız var. Bakın, install dedim. I accept dedim. Güzel. Migration adı üstünde migrate etmek için, bizim burada oluşturduğumuz kodları veri tabanına migrate etmek için kullandığımız yapılardan birisi arkadaşlar. Hadi şurada yine add migration initial diyelim. Bakalım oluşturuyor mu? Evet. Şurada da bize bilgi vermiş. E, isterseniz bunu geri almak isterseniz diyor. Remove migration diyor. Bakın bize böyle bir dosya oluşturdu. Initial isminde. Benim verdiğim o isimde. O yüzden o isimleri verirken dikkat edin. Boşluklu Türkçe karakter falan olmasın. Migration sınıfından türetmiş. Ne yapıyormuş bu arkadaşımız? Up ve down diye kısımları var.
E, migration'ımızı yani veri tabanımızı upgrade ederken buradaki up komutları kullanılır. Downgrade ederken de buradaki down komutları kullanılır. Migration'ımız burada yaptığı şey bir tane tablo üretmekmiş. Bakın users adında bir tablo üretiyormuş. İçerisinde I D, email, password, create date, last update date ve is active kısımlar oluyormuş ve primary key'miş I D'si. Bunları söylüyor. Kendisi otomatik olarak Entity Framework kendisi otomatik olarak getiriyor bunları. Güzel. <laughs> Dediğim gibi bununla ilgili detaylı bilgiler yine Entity Framework Core e, videomda mevcut arkadaşlar. Ondan sonra update tire database diyeceğim. Şurada. Update database diyeceğim. Bakalım bir sıkıntımız yoksa evet, şu şunun akı, akıp gidiyor olması gayet iyi bir şey. Bu aslında onları ben uyguluyorum anlamı taşır. O komutları uyguluyormuş. Bakın create table'ı uygulamam, uygulamış. Gidip isterseniz şuradan hemen connect olalım. Refresh edelim. Bakın L M S burada. User tablomuz burada arkadaşlar. User tablosu bizim tablo olarak belirttiğimiz, context içerisinde tablo olarak belirttiğimiz her şey aslında. Güzel. Bunları oluşturduk. Oluşturduktan sonra nasıl kullanacağız? Bunu tabii ki artık şey yapamayız. Ee, şu initial'ı kapatalım. Bu çünkü data içerisinde bir tane migrations adında bir klasör oluşturdu. Onun içerisine koydu. Bulamazsanız eğer. Şurada context'imi nasıl çağıracağım? Bunu artık böyle çağıramam. Ee, bunu dependency injection mantığıyla çağıracağız arkadaşlar. Çünkü add D B context sadece konfigürasyonları almaz. Aynı zamanda hafızada bir tane L M S D B context'in instance'ını hafızaya çıkarır arkadaşlar. Biz bu instance'ı almak için parametre, e, constructor'ın parametresini kullanıyoruz. Yani şurada diyeceğiz ki L M S D B context context diyeceğiz. Bunu yaparak ne yapmış olduk? Dedim ki dependency container'larım arasından L M S D B context isimli bu tipten, bu tipten bir nesneyi ben talep ediyorum demiş oldum. Talep ettim ama bunu sadece constructor içerisinde kullanabilirim. O yüzden ne yapmam lazım? Alt çizgi context eşittir context dedikten sonra artık istediğim yerde bunu kullanabilirim. Güzel. Her şey yolunda gibi. Şöyle bir isterseniz yine build solution diyelim. Yani bütün solution'ımızı bir build hale getirelim. Build succeeded dedi. Çalıştıralım. Bir tane de veri yazıp sonuçları bir dönelim arkadaşlar. Veri tabandan sonucu bir görmek istiyorum. Şöyle çektim.
A P I user. Try it out dediğimde her şey yolunda mı bir bakalım. Boş veri gelecek. iki yüz gelecek. Tamam. Yeni bir tane user ekleyelim. Try it out. Bakın bunları hazır olarak getirdi. I D'yi veriyor olmanız olmamanız önemli değil. E-mail fatih nokta ya da at fatih nokta com. Password'ü de bir iki üç dört beş diyelim. Execute diyelim. Bakalım her şey yolunda mı? iki yüz sonucunu döndü bize. Veri tabanına gidip kontrol edebiliriz arkadaşlar. Buraya sağ tıklayıp execute diyebilirim. Bakın veri tabanına yazdı. Artık uygulamayı durdursam da benim için önemli değil. Çünkü veri tabanına yazmış oldum. Bakın yine A P I user dediğimde, çağırdığımda bütün hepsini bana dönmüş oldu. Şu an içeride bir tane verim olduğu için bir tane dönüyor. Güzel. Veri tabanını artık entegre etmiş olduk. Bunun üzerine yeni tabloları ekleyerek yolumuza devam edeceğiz. Peki şuradan Solution Explorer'ı görüyor muyuz? Evet, görüyoruz. Yok, Changes diyor. Şuradan Solution Explorer'ı açtım arkadaşlar. Solution Explorer'da yine data katmanında şurada D B context'imizin içerisine yeni veri tabanlarını ekleye ekleye yolumuza devam edeceğiz. Ayrıca data katmanı için repository mantığında ileriki derslerimizde, e, yerleştiriyor, kullanıyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.